Stars ama hangi karakter beni öldürürse ona geçiyorum. Tabi bende varsa. Hemen çift hesaplaşmaya geçelim. Evet, başlıyoruz. Evet, karakterlerin çoğu bende var. Hop, al Jesse, aferin. Tamam, aldık. Şu an yük kasıyoruz ya. Kolay. Al Jesse. Lan Jesse alsana ya. O hesaplaşmaya kadar geldik. Galiba Jesse olacağız. Rosa. Al bakayım Rosa. Şey Jesse. Rosa'yı aldık. Bir de kolay kolay olmuyor ama. Aha, Jesse galiba buldu. Bulmuş lan, helal sana Jesse. Hop aldık, tamam. Jesse olduk. Jesse olduk. Evet, şimdi Jesse'ye geçtik. Bunu üç el oynayacağız. Böyle El Primo geldi. El Primo olabiliriz. Evet bak, Chester, Master filan. Tamam, Poco olacağız bu el. Net o. Poco olacağız bu el. Ya El Primo ya. Of. Ben siz olma. Eyvallah kral cansın. Oh. Şunun tadını bilenler bir yoruma yazabilir. Dur. Of. Of. Tam bu el El, Pir- e, El Primo olacağız. Yok, Poco olacağız. Poco'ydu galiba. Evet, Poco olacağız hemen. Oğlum dur. Evet, şimdi Poco olacağız.
İyi ya, Emz Mems falan olamayız. Frank falan. İnşallah gelmez onlar. Eğer bende olmayan bir karakter gelirse bu arada trik olacağım. Bu yüzden çok uzak duracağım. Evet bak Frank geliyor örneğin. Frank'ten saklanmalıyım. Tamam. Şili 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 aldık. Hesaplaşma. Ya oğlum tara tara. Ha. Emz emz emz. Evet, El Primo olacağız. Allah dur. El Primo. Hemen olduk. Maça giriyoruz. O bize Pam geldi. Zaten bundan sonra son el. Bakalım. Lan Pam A F K kaldı ya. O tarafa gitmesek daha iyi olacak. Çünkü o karakterlerin bizde yok. Son elde trik oynamak istemiyorum. Sen neyse bir, bir bizde var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oh, stu stu stu. Hayır hayır hayır. seksen altı canım kaldı ya. Frank'e öldük ya. Trik olacağız. Evet, bizde bir Frank olmadığı için biz e, şey alacağız. Trick'i. Son el. Hadi bakalım. Beşinci el yani son el. Bu arada bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Evet, Bibi geldi. Of. Bu turda istediğim kadar ölebilirim. O Ali geldi. Ali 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 Ali. Gel lan. Of. Trick power. <laughs> I am trying. Beyler Chuck hakkında ne düşünüyorsunuz? Gelmeli miydi? Aman ya, neyse boşverin. Anlatamadım gitti zaten. Gibi.
Hayır. No. No. La policía no. Bibi öldü. Saklan saklan saklamaya gerek yok. Bir saniye kaldı. Gel lan buraya. Allah'ın da o. A F K zevki. Hadi sene ya. Biraz saldır be Bibi. Burada Allah'ın Suriyelisiyle. Lan. Nasıl lan? Evet. Son el lan lan lan. Öldük, tamam. Evet arkadaşlar, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Çok seviyorum sizi. Ee, abone olun lütfen, like atın. Hadi bay bay, Allah'a emanet.